Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ücretsiz eşyaları, yani yeni gelen ücretsiz eşyaları nasıl alın onu göstereceğim. İlk baş Marketplace'i açıyorsunuz. Şuradan Marketplace'e basayım. Bilgisayardan da oluyor, telefondan da oluyor. Her yerden oluyor.
Hadi mutfağa geçin. Bülent. Bülent gel.
Şimdi arkadaşlar buraya free yazıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle free yazdım. Birazcık sesten dolayı size özür dilerim. Bunu hemen çekip bir şeyler <laughs> Arkadaşlar özür dilerim. İşte buradalar.
O yalan söylüyor. Az öncekiydi o.
Ya
O bir YouTuber aslında.
<laughs> Arkadaşlar bakın buradakiler eşyalar. Bakın buradakiler eşyalar. Bunları alarak ücretsiz eşyaları almış oluyorsunuz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Bay bay.